Türkiye'de nüfusun yaklaşık yarısı otuz yaşın altında. Türkiye hem genç nüfusa sahip hem de bu genç nüfusla övünen bir ülke. Fakat aynı zamanda ne gençlerini tam olarak anlayabilen ne de onlara kendilerini gerçekleştirme imkanı verebilen bir ülke. Daktilo'ya hazırladığımız Türkiye'yi Anlamak serisinin bu bölümünde gençleri, gençlerin siyasetle ilişkisini ve Türkiye'de yaşanan dönüşümü konuşacağız. Bu videoda dört noktaya parmak basacağız. Demografik verilere bakacağız ve genç kuşakların değersel, siyasi, ekonomik dönüşümünü inceleyeceğiz. İkinci aşamada gençler neden siyaseten daha önemli bir konuma geldi? Bunu anlamaya çalışacağız. Neden siyasetçiler daha fazla gençlerle ilgileniyor? Üçüncü noktada gençlerin yaşadığı problemler neler? Ekonomik, siyasi ve en sonunda da zihni olarak. Son aşamada gençlere yönelik siyasetçilerin önerdikleri şeyler neler ve partiler gençlere tam olarak ne vaat ediyor? Bunu anlamaya çalışacağız. O zaman ilk aşamadan başlayalım. Kaç genç var ve biz gençler derken kimi kastediyoruz? Birleşmiş Milletler tanımına göre on beş ila yirmi dört yaş arasındaki insanlar genç olarak tanımlanıyordu. Fakat son dönemde bu genç tanımı otuza kadar çıkartılmaya başlandı. Girişte de dediğim gibi otuz yaşın altında yaklaşık otuz altı ve otuz yedi milyon insan var. Fakat on beş yirmi dört yaş arasındaki insan sayısı yaklaşık on beş on altı milyon. Bu oranla Türkiye Avrupa'daki en yüksek genç oranına sahip. Dünyada da her altı insandan birinin genç olduğu düşünülüyor. Yani Türkiye'deki genç nüfus oranıyla dünyadaki genç nüfus oranı ciddi miktarda örtüşüyor. Bir yandan da Türkiye'deki ortanca yaşın otuz üç nokta beş olduğunu görüyoruz. Bu şu demek, Türkiye oldukça genç bir ülke. Fakat bu rakamlar tek başına bir şey ifade etmiyor. Biraz trendlere baktığımızda gördüğümüz şey şu. Birincisi, Türkiye yavaş yavaş yaşlanmaya başlayan bir ülke. Özellikle iki binli yıllardan beri Türkiye'nin hem ortanca yaşı yükseliyor hem de nüfusun içerisindeki genç oranı azalıyor. Bunun arkasındaki temel sebep tahmin edebileceğiniz gibi doğurganlık hızının düşmesi, insanların daha az çocuk sahibi olması. Fakat bir yandan da Türkiye nüfusunu arttırmaya devam ediyor. Bugün itibariyle Türkiye'nin nüfusunun seksen beş seksen altı milyon olduğu düşünülüyor. Sadece rakamlara bakmayalım. Bir de trendleri inceleyelim. Bunun için Konda'nın yapmış olduğu bir araştırma var. iki bin sekiz ve iki bin on sekiz yıllarında gençlerle araştırma yapılarak onların sosyoekonomik durumları incelenmiş. Ve şöyle çarpıcı durumlar var. iki bin sekiz yılında gençlerin, yani on beş ila yirmi dokuz yaş arasındaki insanların yüzde altmışı bekarmış. yüzde otuz dokuzu ise evliymiş. on sene sonra iki bin on sekiz yılında yüzde altmışın yüzde yetmiş beş olduğunu görüyoruz. Yani iki bin on sekiz yılında her dört gençten üçü evlenmemiş. Önceki rakamlara göre yüzde yirmi beşlik bir artış var. Doğal olarak evli olan sayısı da düşüyor. yüzde otuz dokuz evli, yüzde on dokuz evliliğe gerilemiş. Diğer bir noktada bugün Türkiye'de yüksek öğretime devam eden kadınların oranı yüzde kırk beş.
Bu iki binli yılların başında yüzde on bir yüzde on iki seviyesindeydi. Yani yüksek öğrenime devam eden kadın sayısı son yirmi yılda dört katına çıkmış. Bu tarz veriler bile aslında Türkiye'de yaşanan dönüşümü oldukça net bir şekilde gösteriyor. Erken evlenmekten vazgeçen, daha az çocuk sahibi olan, bir kadın olarak evde ev hanımlığı yapmak yerine çalışmayı, eğitim almayı tercih eden bir Türkiye'ye doğru ilerliyoruz. Bu zaten toplumda bir kuşak çatışması ve aynı zamanda jenerasyonel bir dönüşüm yaratıyor. Yani genç kuşaklara baktığımızda ilk noktada şehirde büyümüş, daha fazla üniversite eğitimine sahip, modern değerleri daha fazla benimseyen, kendisini modern olarak daha fazla tanımlayan, daha fazla cep telefonu kullanan bir kuşak görüyoruz. Gençler için sadece hayatı nasıl yaşadıkları dönüşmemiş. Mesela kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz diye sorulduğunda yüzde yirmi sekiz dindar muhafazakar olarak tanımlayanların oranı yüzde on beşe gerilemiş. Gerektiğinde siyasi partiler kapatılmalıdır diyenlerin oranı yüzde elli dörtten yüzde yirmi sekize gerilemiş. Gerektiğinde ordu darbe yapmalıdır diyenlerin oranı yüzde elli birden yüzde on sekize gerilemiş. Dolayısıyla sadece bireysel anlamda yaşama tarzı ve değerleri dönüşen bir kuşak yok karşımızda. Aynı zamanda kamusal hayatla, siyasetle, sosyolojiyle, demokratik değerlerle veya başkalarıyla kurduğu toleransla da değişen ve dönüşen bir kuşak olduğunu görüyoruz. Bunun arkasındaki sebepler kolayca tahmin edilebilir. Türkiye'de şehirleşme oranı artıyor. Bugün Türkiye'nin yüzde doksan beşi şehirlerde yaşıyor. bin dokuz yüz yetmişlerde başlayan iç göçün aslında yavaş yavaş tamamlandığını görüyoruz. Artık eski kuşaklar gibi göç hafızasını bünyesinde taşıyan insanlar yetişmiyor. Doğrudan kentte büyüyen, kenti mekan belleği olarak benimseyen bir kuşak geliyor. İkinci nokta, Türkiye'de eğitime, yüksek öğrenime devam artmaya başlıyor. Üçüncü nokta, internet kuşağı yetişiyor. Özellikle iki binlerden sonra doğmuş nesiller kendilerini internetin ortasında buldu. Bilgi ile kurduğu ilişki değişti. Eskiden sadece öğretmenleri, anne babası veya etrafında sahip olduğu büyüklerle kurabildiği ilişkiyi başka insanlarla tartışabildi. Kendi kuşaklarıyla, kendi akranlarıyla siyasete dair tartışmalara girdi. Şimdi burada şu söylenebilir. Gençlere yönelik politikalar veya gençlere hedeflemeler sadece iki bin onlu yılların sonrasında yaşanmış bir hikaye değil. Fakat durum şu, daha fazla genç eğitim almasıyla beraber, daha fazla gencin kendini ifade etme alanı bulmasıyla beraber ki bu sosyal medya, teknolojik aletlerin verdiği imkanlar vesaire, gençler aslında siyaseten de daha fazla görünür veya taleplerini daha net bir şekilde ifade eder oldu. Bu hem onların beklentilerini anlayabilmesi hem de siyasetçilere doğrudan ulaşıp kendi seslerini duyurabilmesiyle alakalı. iki binli yılların başında Türkiye'de bu kadar üniversite eğitimi mezunu olmuş genç, bu kadar aslında kendini ifade edebilen genç olmadığı için gençler sadece edilgen bir pozisyonda inceleniyordu.
Hala şu an edilgen bir pozisyonda incelendiği söylenebilir. Fakat günün sonunda gençlerin bireyselleşmesi ve eğitim hayatına katılmasıyla beraber hayattan beklentilerini, yaşamdan beklentilerini, siyasetçilerden beklentilerini kavrayabilmesi aslında bu tartışmaları da daha fazla gün yüzüne çıkardı. Aslında Z kuşağı tartışmalarının merkezinde de bu dönüşüm yatıyor. Hem Türkiye'deki gençlerin dönüşümü, hem taleplerini daha net bir şekilde anlayabilmeleri, hem de bu taleplerini daha net bir şekilde ifade edebilmeleri. Siyasetin gençlik üzerine böyle bir yoğunlaşması başladı. Peki gerçekten gençlik dediğimiz kavram bu kadar homojen mi? İlk başta küresel düzeyde incelemek gerekiyor. Bu kuşak tartışmaların Amerika'da başladığını görüyoruz. Amerika'da X Generation, Y Generation, Silent Generation gibi birçok farklı kuşak adlandırması var. Fakat bu kuşaklar gerçekten Türkiye, Brezilya, Çin, hatta Fransa gibi ülkelerle ne kadar ortak özelliklere sahip emin değilim. Bence çok az. Fakat internetin günün sonunda birleştirici bir etkisi oldu. Demiyorum ki küresel düzeyde kuşaklar birbirine benziyor. Fakat birbirine en çok benzeyen kuşakların da internet kuşağı olduğu söylenebilir. Hem internet kültürünün ortak etkisi, ortak tüketim malzemeleri, ortak bir kültürel sermayelerin olması, bu ortaklığın sınırı belirlenmiş olsa bile diğer eski kuşaklara göre bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş ile kıyaslandığında aslında gittikçe küresel düzeyde de gençlerin birbirine daha fazla yakınlaştığını görüyoruz. Demek istediğimi şöyle somutlayabilirim. iki binlerde doğmuş Amerikalı bir gençle Türkiye'de doğmuş bir gencin arasındaki ilişki ve benzerlik bin dokuz yüz altmışlarda Amerika'da doğmuş ve Türkiye'de doğmuş bir gençten daha fazla. Ne kadar fazla? Soru işareti. Ama bir piramit gibi gittikçe yakınlaşan bir projeksiyondan bahsedebiliriz. İkinci nokta, tabii ki bu gençler aynı değil. Ulusal düzeyde de yaşanan dönüşümler var. Türkiye'de demin bahsettiğim şehirleşme, üniversiteleşme, geleneksel bağların zayıflaması, bireyselleşme hikayesinin ön plana çıkması gibi veya da AK Parti iktidarının yirmi yıllık iktidarı gibi durumlar aslında ortak bir hafıza yaratırken günün sonunda yine de homojen bir gençlikten bahsedemeyiz. Hem sosyoekonomik olarak hem de kimliksel olarak. Sosyoekonomik olarak baktığımızda gençlerin birçoğu aslında ekonomik eşitsizlikle karşı karşıya. Kendi içlerinde de hem de diğer kuşaklarla da. İkinci nokta, Kürt genç, milliyetçi genç, muhafazakar genç, hatta muhafazakar kadın genç gibi hikayelerin ortak gençlik hikayesinden farklılaştığını görüyoruz. Hatta aynı şehirde büyüyen gençlerin arasında bile bir farklılık var. İstanbul Sultanbeyli'de büyüyen bir gencin İstanbul Şişli'de büyüyen bir gençten farklı hikayeleri, farklı karşılaşmaları, farklı tecrübeleri mevcut. Bu da aslında istatistiklere yansıyor. Bütün bu farklılıklara rağmen gençlerin ortak sorununun geleceksizlik, güvencesizlik ve ekonomik eşitsizlik olduğunu görüyoruz. Hem genç işsizlik normal işsizlikten yaklaşık iki kat fazla oransal olarak, hem de bütünsel eşitsizliğe baktığımızda bütünsel eşitsizliğin içerisindeki eşitsizliğin en büyük paylarını da gençler tarafından oluştuğunu görüyoruz. Türkiye'deki işsizlerin yüzde elli beşi aslında otuz yaşın altında. Bu sadece işsizlikle alakalı değil. Aynı zamanda enflasyon ve yaşam pahalılığı gibi Diğer ekonomik göstergelere baktığımızda bundan en fazla gençlerin etkilendiğini görüyoruz. K Y K bursu ile asgari ücret arasındaki farka baktığımızda iki bin on beş ile on altı yıllara kadar belli bir oranla birbirini takip eden bu iki endeks iki bin on altı iki bin on yediden sonra bir makas gibi açılmaya başlanıyor. Özellikle son iki üç senedeki ciddi enflasyon karşısında K Y K bursu hala yerinde sayarken asgari ücretin K Y K bursuna beş altı kat fark açtığı görülebilir. Devletin bir gence burs verirken bununla geçinebilir diye düşündüğü K Y K'nın şu an bin iki yüz lira olması aslında gençlerin yaşadığı ekonomik eşitsizliği, hayat pahalılığı gibi etmenlerin kritikliğini de gözler önüne sürüyor. Diğer bir veri ise ne istihdamda ne de eğitimde olan gençler. Bunlara net deniyor. Net oranlarına baktığımızda Türkiye'de her dört gençten birinin ne istihdamda ne de eğitimde olduğunu görüyoruz. Bu oran kadınlarda neredeyse her iki kadından birine yaklaşıyor. Yani her iki kadından birinin ne istihdamda ne eğitimde olduğu bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Bu hem eğitimdeki ciddi bir eşitsizliğin göstergesi, sadece gençler için değil, gençler içinde de toplumsal cinsiyet anlamında da, hem de istihdam yaratma potansiyelinin hem gençler için kötü olduğunu, kadınlar içerisinde ekstra kötü olduğunu ortaya koyuyor. Demin bahsettiğim işsizlik verisiyle düşündüğünüzde Türkiye hem gençlerin istihdam etme kabiliyeti açısından yetersiz bir performans sergiliyor, hem de kadınların istihdam veya eğitim verme açısından yetersiz bir performans sağladığını söyleyebiliriz. Bir de bu veriyi şununla karşılaştırmak lazım. Son yirmi senede yüksek öğrenime devam eden kadın sayısının dört katına çıktığını söylemiştim. Bir yandan daha fazla genci ve özellikle kadını yüksek öğrenime dahil ediyorsunuz. Fakat bir yandan da bu gençlere daha az istihdam yaratan bir ekonominin içerisindesiniz. Bu bir temsiliyet krizi, bir beklenti krizi yaratıyor. İkinci noktada ortada siyasi bir kriz de var. Bu artan otoriterlikle doğrudan bağlantılı fakat aynı zamanda hem milletvekili temsiliyetinde olsun hem de yerel yönetimlerdeki temsiliyette olsun gençlerin oranının hem nüfusa oranla hem de eğitimli genç nüfusun oranla artmadığını görüyoruz. Bütün bunlar aslında gençlerin kendini ifade edemediği, kendi fikirlerini ifade ettiklerinde siyasi baskıyla karşılaştıkları veya kendi değerlerinin, fikirlerinin, siyasi pozisyonlarının yansıtılmadığı bir Türkiye resmiyle bizi karşı karşıya bırakıyor. Fakat bütün bu ekonomik ve siyasi argümanların bağlandığı daha geniş bir çatı var. Bu çatı zihni bir kriz yaratıyor. Yani gençlere hem nitelikli eğitim sunmakta zorlanan, hem istihdam yaratmakta zorlanan, hem onları siyasete dahil etmekte zorlanan bir tablo var karşımızda. Fakat bir yandan da bu gençler kendilerini batıdaki yaşıtlarıyla daha fazla karşılaştırıyor. Bu gençler okula başladıklarında bir iş bulma ümidiyle okula devam ediyorlar. Bir iş bulma ümidiyle bu okulu bitiriyorlar.
Bir yandan kendilerine daha fazla imkan verecek teknolojik ortamın içerisindeler. Bir yandan bireyselleşme sonucu kendi fikirlerine, kendilerini ifade etme gibi değerlere daha fazla önem atfediyorlar. Ortada böyle bir havuz var. Fakat bu havuz ne kadar karşılanıyor? İşte bu soru işareti. İşte buradaki çelişki, buradaki tutarsızlık aslında bir işe yaramamazlık duygusu yaratıyor. iki bin yirmi bir yılında yapılmış bir araştırmaya göre her yüz gençten yetmiş altısı yurt dışında yaşamak istiyor. İşte zihni krizin başladığı yer burası. Beyin göçü krizi zaten masada dururken meselenin bundan çok daha derin olduğunu görüyoruz. Mesele sadece gidebilenlerin hikayesi değil, gitmek isteyenlerin hikayesi. Yani bugün Türkiye aslında gençlerine yaşama tatmini sağlayacak bir ortam sağlayamıyor. Çünkü onlara vaat edilenlerle gerçekte buldukları arasında ciddi bir asimetri var. İşte bu asimetri bir işe yaramazlık duygusu yaratıyor. Yani siz üniversiteden mezun oluyorsunuz fakat iş bulamıyorsunuz. İş buluyorsunuz fakat patronunuz altında eziliyorsunuz. Aile evinizden ayrılacak kadar para kazanamıyorsunuz. otuz yaşınıza kadar ailenizin yanında yaşamaya devam ediyorsunuz. Evlenmek istiyorsunuz fakat artan yaşam pahalılığı karşısında düğün yapacak veya evinizi düzleyecek bir düzeye ulaşamıyorsunuz. İstanbul'da kiralar yükseliyor. Dolayısıyla kendinizi en azından rahat hissedebileceğiniz, kendinize ait bir alanın olduğu bir eve çıkamıyorsunuz. Günün sonunda beklentilerle sahip olanlar arasındaki bu çelişki bir travma yaratıyor. Bu travmanın biz mutluluk endeksinin projeksiyonuyla da örtüştüğünü görüyoruz. Gençlere mutlu musunuz diye sorulduğunda en yüksek mutluluk oranının iki bin on üçte olduğunu görüyoruz. iki bin on üçte neredeyse gençlerin yüzde altmış beş, yüzde altmış altısı mutluyum derken sadece yüzde beşi mutsuzum diyor. Fakat bu iki bin yirmi ikiye geldiğimizde mutsuzum diyenlerin sayısını yüzde on beşe çıktığını görüyoruz. Mutluyum diyenlerin oranı ise neredeyse yüzde otuzlara gerilemiş. Artan hayat pahalılığı, istihdam yaratma kabiliyetinin azalması, konut probleminin yükselmesi, üniversite devam eden gençler için ortada devasa bir yurt sorunu olması, bursların öğrencilerin hayatını idame ettirecek seviyede olmaması gibi faktörler aslında gençleri gittikçe mutsuzluğa doğru sevk ediyor. Dolayısıyla mutluluğu, geleceği, öngörülebilir hayatı yurt dışına aramaya başlıyorlar. Gençlerle konuştuğumuzda, kendi yaşıtlarımla tartıştığımda şunu görüyorum. Mevzu artık sadece siyasi ve ekonomik eşitsizlik değil. Aynı zamanda Türkiye'ye dair duygusal bağ. Çünkü insanlar kendi hayatını planlarken bir öngörülebilir gelecek istiyorlar. Bu öngörülebilir gelecek içerisinde kendi ailesini kuracağı, bir eve çıkacağı, eğitimini bitirip beklentilerini karşılayan bir hayat sağlama gibi projeksiyonları yapamayan bir kuşakla karşı karşıyayız. Düşünsenize, enflasyonun bir senede yüzde yüze ulaştığı bir ülkede siz yeni bir işe giriyorsunuz, bir ev kredisi almayı düşünüyorsunuz ve en kötü bir pazara gidip bir alışveriş yapıyorsunuz. Bütün bunlar aslında özellikle kendi varlığı olmayan, ne arabası ne evi olan bu kuşak, ki bir noktada da aslında sınıfsal da bir pozisyondur. Çünkü istihdam piyasasına yeni girmişsinizdir, elinizde de bir varlık yoktur.
Onları ekonomik, siyasi ve en sonunda da mental anlamda ciddi miktarda zorluyor. Kimliksel düzeyde baktığımızda özellikle gençlerin önceki kuşaklardan farklı olarak daha sert ve kapalı kimlikler, daha kapalı ilişkilerden ziyade başka kimlikler, başka gruplar, başka gençlerle daha fazla ilişki yaşadığını görüyoruz. Somutlamak gerekirse bin dokuz yüz yetmişli ve seksenli yıllarda milliyetçi veya muhafazakar aileden gelen bir gencin belki bir solcu, belki bir liberal, belki bir seküler aileyle, bir seküler başka bir gençle temas etme oranı bugüne kıyasla çok daha düşüktü. Fakat bugün hem kentleşmenin verdiği imkan, hem üniversiteleşmenin verdiği ortak mekanlar, bir yandan da internetin sağladığı ortamla gençlerin kendi anne babalarına göre kendi kabuklarını daha fazla kırdığını, diğer gençlerle daha fazla temasa kurduğunu ve kendi kimlikleriyle kurduğu ilişkinin daha geçirgen olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bize daha füzyon bir ilişki de yaratıyor, daha teması yüksek bir genç profili de veriyor. Günün sonunda biz muhafazakar kimliğe baktığımızda mesela dönüşen bir muhafazakarlık görüyoruz. Kendi anne babasının yaşadığı daha kapalı ve taşra muhafazakarlığının aksine hem şehirle kurmuş, hem iktidarın nimetlerinden yararlanmış, hem internetle beraber özgürleşmiş bir füzyon muhafazakar bir kimlik ortaya çıkıyor. Bu kimlikler birbiriyle daha fazla temas ederken aslında hoşgörünün ve toleransın da arttığını görüyoruz. Bu demek değil ki bütün gençler içinde bulduğu kimlikleri aşabiliyor veya diğer kimliklerle daha fazla ilişki kurabiliyor. Buradaki aslında daha genel bir resimden bahsediyoruz. Bu hikaye iki noktadan biraz sarsılıyor. Birinci nokta, yirmi yıllık AK Parti iktidarının aslında kendi kafasında kurmuş olduğu bir gençlik projeksiyonu vardı. Toplumun dönüşümü neticesinde kendi organik ilişkileriyle dönüşen gençliğe hep dışarıdan müdahaleler olmuştur. Çünkü her devlet aslında kendi gençlik prototipini yaratmak istemiştir. Bunun en büyük örneğini biz bin dokuz yüz seksenden sonra yetiştirilmesi istenen apolitik ve bir yandan da Atatürk milliyetçiliğine sahip gençlik profilinde görüyoruz. iki binlerden sonra ise AK Parti kendi gençliğini yaratmak istedi. Bu gençliğe de dindar nesil dedi. Yani muhafazakar değerlere yaslanan, kendi tarihsel anlatısı olan, bu tarihsel anlatısı içerisinde belli tarihi figürlere ve tarihi değerlere referans veren, aynı zamanda dini pratikleri hayatının önemli merkezine koyan bir gençlik anlayışı mevcuttu. Peki bu gerçekten tuttu mu? Bu bir soru işareti. Çok da tutmamış gibi duruyor. İktidarın tahayyül ettiği jenerasyon ve toplum mühendisliğinin tutmamasının en büyük örneklerinden birini Kızılcık Şerbeti isimli bir dizinin yayından kaldırılmasında görüyoruz. Aslında bu dizi bir toplumsal dönüşümü de işaret ediyor. Buradaki toplumsal dönüşüm şu. Özellikle muhafazakar ve milliyetçi kesimlerin çocuklarıyla ebeveynler arasındaki çatışmanın ne kadar yüksek olduğunu görüyoruz. Türkiye'de her toplumsal grup ve onların yeni kuşaklar arasında bir dönüşüm ve çatışma var.
Fakat bu çatışmanın en gerilimli olduğu yerlerden birinin özellikle muhafazakar milliyetçi ailelerde, özellikle onların kız çocukları arasında olduğunu görüyoruz. Nitekim muhafazakar, kapalı ve daha taşra yakınsayan değerlerle büyümüş bin dokuz yüz yetmiş ve seksen neslinin iki binlerde doğmuş çocukları biraz daha özgürlükçü ve biraz daha bireyselci olup belki AK Parti'nin tahayyül ettiği dini pratiklerin veya Müslümanlık anlayışının ötesine geçmek isteyince bu hem ailelerinden hem de iktidarın kendisinden bir tepkiyle karşılaşıyor. Örneğin Boğaziçi protestolarına katılmış başörtülü öğrenciler doğrudan AK Parti destekçileri veya AK Parti milletvekilleri tarafından hedef gösterilmişti. Ne denmişti? Size bu hakkı Recep Tayyip Erdoğan verdi. Nasıl oluyor da siz onun karşısında konumlanabiliyorsunuz? Biz toplumsal dönüşümü sadece muhafazakar ailelerde görmüyoruz örneğin. Milliyetçiliğe baktığımızda Türkiye'de Milliyetçilik Algısı isimli çalışmada gördüğümüz kadarıyla yeni kuşak milliyetçilerde toleransın ve farklılıklara yönelik saygının arttığını görüyoruz. Başka bir açıdan baktığımızda sadece Türk milliyetçileri değil, Kürt gençlerin de bir dönüşüm içerisinde olduğunu anlayabiliyoruz. Buna dair yazılan doktora çalışmalarına Kürt gençlerin sekülerleştiği, giderek daha fazla apolitize olduğu fakat bir yandan da ekonomik güvencesizlik, geleceksizlik, adaletsizlik gibi konuları da daha fazla dert ettiğini görüyoruz. Benim gençler arasındaki siyasal reaksiyonizmi yorumlamam şu şekilde. Üç katmanın olduğunu düşünüyorum. En dipte aslında bütün bu mutsuzluğu ve gerginliği yaratan temel ekonomik, siyasi ve sosyal koşullar var. Siyasetin gittikçe otoriterleşen yapısı, ekonominin gittikçe refahı azaltan yönü ya da üniversite eğitimlerinin çok kötü olup bir geleceksizlik yaratması aslında gençler üzerindeki temel mutsuzluk ve reaksiyonizm kaynağını yaratan sebepler. İkinci aşamada siyaset kurumunun hem siyasi partiler açısından hem de siyasi partilerin gençlere yaklaşım açısından yetersiz kaldığını görüyoruz. Siyaset kurumunun yetersizliğinde gençlerin siyaset yapabildiği tek alan olan sosyal medya ise zaten yapısı gereği reaksiyonizmi ve tepkiselliği besleyen bir duruma sahip. Kimlikleri daha da fazla uca iten, var olan kimlikleri sivrileştiren yapısının yanı sıra aynı zamanda sosyal medyada kendini kanaat önderi olarak gösteren internet figürleri gençlerin aslında daha da fazla radikalleşmeye sahip oluyor. Bütün bu üç katmanlı yapının sonucunda nereye savrulacağı tam olarak belli olmayan, kurtarıcı figürlerinin peşinden giden, tam olarak programlara sahip olmasa bile gençlerin bir kurtarıcı nihai çözüm olarak baktıkları siyasetçi profillerinin hızlı bir şekilde parlayıp hızlı bir şekilde söndüğünü görüyoruz. Aslında bu gençlik tartışmalarının karmaşıklaştıran hikaye de burada. Çünkü bir yandan Türkiye çok hızlı bir dönüşüm içerisinde. Bütün bu videoda anlatmaya çalıştığım gibi hem sosyal, hem eğitimsel, hem siyasi, hem de değersel olarak. Bu değerler daha hoşgörülü bir toplum bir yandan yaratıyor. Bir yandan gençlerin taleplerinin daha da yükseldiğini görüyoruz. Fakat bütün bunlar bir beklenti asimetrisi yaratıyor. Bir yandan Batı'yı daha fazla takip ediyorlar ellerindeki internetle beraber. Fakat bir yandan Batı'dan daha fazla uzaklaştıklarını düşünüyorlar. Bir yandan siyasete daha fazla haşır neşirler. Hem siyasetin hayatlarını doğrudan etki ettiğini gördükleri için hem de sosyal medyanın verdiği imkanlar doğrultusunda. Fakat bir yandan da giderek siyasetten daha da uzaklaştırıldıklarını düşünüyorlar. Aslında bütün bunlar Bir karmaşa ve tam olarak tek tip olmayan bir hikaye yaratıyor. Bu hikaye çerçevesinde kendi ailesiyle, kendi devletiyle, kendi mahallesiyle, diğer ülkelerle bir çatışma hali olduğunda bir gençlik var. Fakat bütün bu zihni, sosyal, ekonomik, siyasi dönüşüme yardımcı olabilecek bir kurum ortada yok. Ne devlet bir sosyal güvence sağlıyor, ne özel sektör gençlere yaşanabilir bir çalışma ortamı sunuyor, ne de üniversiteler iyi bir eğitim fırsatı veriyor. Bu noktada gençler sadece siyasetin nesnesi olmak istemiyorlar. Siyasetin de bir doğrudan aktörü olmak istiyorlar. Dolayısıyla kendi taleplerini anlayabilen ve karşı tarafa aktarabilen olmak istiyorlar. Dönüp ana akım televizyonlara baktığınızda aslında neredeyse nüfusun yarısını oluşturan gençlerin asla ilişki kuramayacağı, asla bağ kuramayacağı yapıların olduğunu görüyorsunuz. Umuyorum ki gençlik krizi ve gençlik tartışmaları basit Z kuşağı analizlerinin ötesine geçecek ve biz de bu hikayedeki heterojenlikleri, karmaşıklıkları, bazen çelişkileri daha iyi anlamaya başlayabileceğiz. Her zaman umut yüklediğimiz ve kendi günahlarımızın kurtarıcısı olarak gördüğümüz yeni jenerasyonlar bizim yaşattığımız ve oluşturduğumuz çevreden, toplumdan bağımsız değil. Aslında onlar da onun bir parçası. Onlara bu şekilde baktığımızda hem onlara Türkiye'yi kurtarma sorumluluğunu yüklemekten vazgeçeceğiz, hem de onları daha iyi anlamaya başlayacağız. Türkiye'nin gençlerle ve gençlik siyasetiyle kurduğu ilişkiyi bu videoda anlatmaya çalıştım. Sizin düşünceleriniz neler? Sizin tecrübeleriniz neler? Bunları yorumlarda görmek isteriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.